Yer yer gezerim, ayaklı bir mezarım. İçin rahat olsun bu kan kaybı davasında, tek açık yara benim, benimle bir aşk arasında. Yer yer ezerim, ayaklı bir mezarım, hayatımı senle sanar en rahat yol çelme sever. Yer yer gezerim, ayaklı bir mezarım, hayatımı senle sanar en rahat yol çelme sever.
Yeah. Pişecektim yok bir işim, gece çıktım sokağa. Gördüm bizim çocukları, çak beşi geç kenara. Sarıl bana polis amca, dertliyim bu aralar lan, sanki çok da sikindeydi, nereden geldi paralar? Kafana göre mi takılamadın, gülemedim mi katılamadın? Ayıla bayıla içtin ama içtimada sayılamadın. Çamura takılır adamın yok ki bu rhyme'ın dizaynı. Ya da git Şahin'de kaydır, saçını titretiyor Pioneer. on bir ekstra stres, kafamda acayip bir ses. Dualar edildikçe şımardım artık yeter kes. Benzin içmiş gibi sesim sanki Winnipeg. Dünya bir sanat bahçesi, gözümde kafes. iki yüz elli sekiz gökyüzünde gece kondu. Kafam ve telefonum her zaman uçak modu. Ne oğlum ne oldu, çözeriz amcaoğlu. Siktir et bizi boş ver, Allah'a emanet olun.
İçin rahat olsun bu kan kaybı davasında, tek açık yara benim, benimle bir aşk arasında. Yer yer gezerim, ayaklı bir mezarım, hayatımı senle sanar en rahat yol çelme sever. Yeni moda arabesk hayatları Medcezir, Willy Pop, Modi Pop, mahalleden çek rızık. Right Ghost, Paşa Site, salak şey yat aşağıya, burada ortam NATO şehir, nano snipe. Rahat ol yokuş ada sahil, motor şahin, otur geniş yayıl kral gibi kılal gran bir poşet. Oyunculuk moda şart, o da şart, YouTuber ve poşet hey. Gidi hey rap yolu bu Orta Asya metodu, Mezopotamya otobur, bütün gerçekler atatır. Bensiz olacak hayal ne için aklımda kalsın, verip bağrıma dalsın ciğerler sökülsün bro. Underground gelir kapına ya. İçin rahat olsun bu kan kaybı davasında, tek açık yara benim, benimle bir aşk arasında. Yer yer gezerim ayaklı bir mezarım, hayatımı senle sanar en rahat yol çelme sever. Yer yer gezerim, ayaklı bir mezarım.